Oyunu oynuyoruz. Hadi başlatalım. Deneyelim. Aa! Dil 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 dil. Dili fil zil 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 zil. Hayır. Fil zil dil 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 zil fil zil. Ya çok karışık. Fil zil fil dil dil. Hayır. Kaçırdım. Fil zil zil dil dil zil fil fil. Çok karıştı. Orta. Ha, bunda direkt bittim zaten. Yatak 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 kapak kapak yatak yatak yatak. Tarak kapak kapak yatak tarak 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 tarak. Kapak yatak kapak. Aa, çok karıştı. Hayır. Tabak yatak yatak kapak kapak yatak tabak tabak. Tabak yatak tabak kapak yatak yatak tabak tabak. Zor. Bunda bittim ben. Ritim oyunu. Lastik fener fener lastik fener fener lastik lastik. Ya. Şeker fener şeker fener lastik lastik şeker fener. Asker. Aa, lastik asker. Aa, çok zor. Fener lastik fener fener o fener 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 fener. Tekrar tüm bölümleri tamamladım. Çok yanlışım oldu arkadaşlar. Bence yeniden yapabiliriz. Yeniden deneyelim. Yeniden deneyelim. Şu ekranı. Durun. Çok güzel de ritmini çok fazla çok zor oluyor. Mesela birden da karışık kelimeler gelebiliyor. Hemen ritim oyununu YouTube'dan açalım. Ha bizim zür. Ses ritmi, ritim oyunu. Hadi, hadi bizim 3 seviyelik. Bak Samet Karataş nasıl yapıyor? Biz bakalım. Ben biraz kolayız.
Teker fener fener teker fener teker teker fener. Şeker fener şeker teker teker şeker fener teker.
Aa, böyle yapıyormuş. Ben burada çok fazla.
Teker asker şeker fener fener asker şeker teker. Asker şeker asker fener teker fener şeker şeker. Fener fener teker fener şeker asker asker şeker. Aa!
Ben de böyle <laughs> oldu. Ben de. Ay iki kişilik. Aa, ben bunu Selim'le yapacağım. Şunu. Ben bunu Selim'le yapacağım bu ikisini. Bizim yaptığım ritim oyunu.
Aswaye
Nerede bizim aradığımız? Ritim oyunu. Dur, bizim aradığımız ritim sıradaki gel. Sıradaki gel. Ritim oyunu. Tarak kabak kabak yatak. Başlayalım bakalım. Başladık. Fil zil fil fil zil zil fil zil. Fil fil zil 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 fil. Ay! Fil zil fil dil dil zil zil fil zil. Aa! Fil zil fil zil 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 fil zil. Fil fil zil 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 zil. Çok karıştı. Başlayalım hadi. 3, 2, 1. Yatak yatak yatak. Kabak yatak yatak. Tarak kabak kabak yatak yatak tarak tarak tarak. Kabak tarak yatak yatak tabak kabak tarak yatak tarak. Yatak kabak yatak tabak. Aaaa! Çok zor. Tabak ya, tabak yatak. Aaaa! Zorda fener vardı. Niye burada fener diyorum? Lastik fener fener lastik lastik fener fener lastik lastik fener. Şeker fener şeker fener lastik lastik şeker fener. Lastik asker lastik. Asker şeker asker şeker fil as. Aaaa! Her şey birbirlerine karıştı. Fener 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 lastik lastik fener fener asker asker. Dur be. Yeniden alalım bunu. Bunu bayağı. Hepsini yapana kadar deneyeceğim. Ritim oyunu başlasın. Fil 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 fil. Fil fil zil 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 fil. Aa! Fil zil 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 fil fil zil. Fil zil. Çok zor. Fil zil zil fil fil zil zil. Ortaya geçtik, bakalım nasıl burası. Yatak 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 tabak kabak yatak yatak yatak. Tarak kabak kapak tarak yatak tarak tarak tarak. Kabak tarak yatak yatak kabak tarak yatak yatak. Aa, tarak kabak kabak yatak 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 yatak. Tabak yatak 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 kabak yatak yatak yatak. Zordayız. Bakalım nasıl yapacağız.
Lastik fener fener lastik fener lastik lastik fener. Şeker fener şeker. Lastik lastik şeker fener. Lastik asker şeker fener asker. Çok hızlı. Asker şeker asker şeker fil fener. Fener fener lastik fener asker şeker şeker asker asker. Hiç düzgün. İsmi düzgün yapamadım. Dur. Bu ortam kolay. Başlayalım. Fil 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 fil. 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 Fil dil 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 fil. Tam. Ben bunu yaptım. Üst. Başlayalım. Kabak yatak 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 kabak kabak yatak yatak. Tarak kabak yatak yatak tarak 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 tarak. Kabak tarak yatak yatak kabak tarak yatak tarak. Yatak yatak. Ya! Bizi karıştırdım. Kabak, tabak yatak yatak kabak tarak tabak yatak yatak. Zor. Nane yiyoruz. Lastik fener fener lastik lastik fener fener lastik. Niye lastik diyorum? Şeker fener şeker. Lastik lastik şeker fener lastik lastik. Aa, lastik asker. Aa! Asker şeker asker şeker fener lastik. Aa, şeker şeker. Aa, fener fener lastik şeker fener fener lastik. Bir yanında yapalım bakalım. Başlayalım. Fil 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 fil. Ay. Dil fil dil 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 fil dil. Fil dil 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 fil dil. Aa! Fil dil fil dil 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 fil dil. Fil dil dil fil dil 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 fil. Orta bakalım. Yatak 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 kabak yatak yatak yatak. Tarak kapak kapak tarak yatak kabak yatak tarak.
Kabak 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 yatak yatak tarak. Tarak ya. Kabak yatak yatak kabak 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 yatak yatak. Salladım. Niye sallıyorum? Kabak yatak. Yetişemiyorum bile. Neyse zordayız. Lastik fener fener lastik fener lastik lastik fener. Şeker fener şeker fener lastik lastik şeker fener. Lastik asker fener şeker fener asker. Asker şeker asker. Aa asker. Aa bu ne fener fener lastik fener fener asker asker. Arkadaşlar ben bunun kanalına abone olayım, kaydedim nereye. Bunun kanalına abone olalım. Bu neymiş? Yatak tabak kabak kabak.
Bazı şeyler böyledir, modası hiç geçmez.
2 3 3 challenge.
Modası geçmeyen lezzet.
Sıradaki gelsine abone olalım. Bu iki oyuncuyla yapılıyor. Ben bunu selimle yapacağım. Tek başıma yapmayı deneyeyim mi bunu? Mandalina tabak mandalina tabak tabak mandalina mandalina. Tabak mandalina mandalina. Neyse bunu abone olduk. Sıradaki gelsin abone olduk. Bizim amacımız buna da abone olalım. Buna da ritim oyununa da abone olalım. En başta abone olun. Buna da. Başlıyoruz. Fil zil fil fil zil zil fil zil. Fil fil zil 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 zil. Abi. Fil zil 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 zil. Fil zil yatak tabak yatak yatak tabak. Fil zil zil fil zil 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 fil. Biz bir fil. Tabak ya yatak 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 kabak kabak yatak. Tarak kabak kabak yatak tarak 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 tarak. Kabak tarak tarak yatak yatak kabak tarak yatak kabak tarak. Ya, yatak tabak tabak yatak yatak tarak tarak yatak yatak. Tabak yatak tabak tarak bana tata tata tata. Ya! Zordayız. Başlattım. Lastik fener fener lastik lastik fener fener lastik. Şeker fener şeker lastik şeker şeker lastik fener.
Lastik asker, fener, asker, Allah. Asker. Fener, fener, lastik, fener, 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 fener. Acaba Samet Karataş nasıl böyle yapıyor? Yeni oldu. Dur bir kez. Şortlarına bakalım. Su, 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 su. Abi görevliymiş çakmak. Tim çalışması.
Van, İzmir, Cebeci, Gelibolu, Ankara, Karaman, Terazi, Bursa, Maraş.
Tamam. Şu an yeni yıla özel varmış. Yeni yıla özeli deneyelim. Bu ne lan? Ben arkadaşlar şeyi deneyelim. Bu ritim oyunu deneyelim. Yeni yıla özel bir tane ritim oyunu var.
Okay, 1, 2, 3, go!
Dil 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 dil.
Okay, 1, 2, 3, go!
Dil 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 dil.
Okay, 1, 2, 3, go!
Dil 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 dil. Dil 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 dil. Go! Dil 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 dil. Dil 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 dil.
Okay, 1, 2, 3, go!
Honda Honda soda Honda Honda soda.
Okay, 1, 2, 3, go!
Ka oda oda onda oda.
Okay, 1, 2, 3, go!
Aa! Honda soda 1 2 3 4. Go.
Okay, 1, 2, 3, go!
Orman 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 saman orman orman saman saman orman saman.
Okay, 1, 2, 3, go!
Saman saman duman duman saman.
Okay, 1, 2, 3, go!
Hadi go. Bilmem Kemal bilmem Kemal. Oo, bu yeni yıl bayağı zor. Böyle giderse biz bunun yarışmasını yapardık da ben şuna çalışayım. İyice çalışacağım.
Onlar anlamaz elden. Çünkü derdimden.
Bunun sesini biraz daha sevdim arkadaşlar. Daha hareketli, daha hızlı, daha anlaşılır yapmışlar. Bu mesela. Bu %100 2023. Değil mi? Fil zil fil fil zil zil fil zil. Dil fil zil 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 zil. Fil zil dil dil fil zil zil zil. Fil zil dil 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 zil zil zil. Fil zil dil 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 fil. Orta. Tam ortada. Ortadayız. Tut tut tabak yatak yatak tabak. Yatak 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 tabak tabak yatak yatak yatak. Tarak tabak tabak yatak yatak tabak tabak tarak. Tabak yatak tarak tabak tabak yatak yatak tabak. Tabak yatak yatak tabak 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 yatak yatak. Durun arkadaşlar, durun. Eğer bu videoya arkadaşlar, eğer bu videoya değil 50 abone olsun, 100 abone yapın. Biz bunun yarışmasını çıkarırız. Hem de canlı olarak. Perşembe günleri, geceleri mesela Wintap ritim oyunu yarışmasını çıkarabiliriz. Evet, öyle bir şey yapabilirim. Selim'le ben şu yarışmayı da yaparız. Eğer 50 abone gelse Selim'le bu yarışmayı yapıyoruz. Hadi. İyi yatak yatak tabak yatak yatak. Biz oradayız. Lastik fener fener lastik fener lastik fener. Şeker fener şeker lastik fener fener şeker. Fener fener asker asker. Asker asker şeker asker asker fener fener şeker. Fener fener şeker fener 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 şeker.
Eren gel seninle yapalım gel.
Yapalım.
Gel hadi yapalım. Bak şimdi. Mesela fili görürsen fili söyleyeceksin. Anladın mı? Bak şimdi. Kardeşimle yapacağız, bebek kardeşimle. Hadi. Fil zil fil fil zil zil fil zil. Aa, söylüyor. Fil fil zil zil fil zil fil zil. Fil fil zil zil dil dil fil zil fil. Söyle. Fil zil fil fil zil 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 zil. Fil zil dil fil fil zil zil dil fil. Tamam. Yapıyoruz. Evet. Başla sen. Yatak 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 kabak kabak yatak yatak. Tarak kabak kabak yatak tarak kabak yatak. Kabak tarak yatak yatak kabak tarak yatak tarak. Kabak tarak kabak kabak yatak yatak kabak tarak. Kabak tarak. Aa, tabak kabak kabak yatak yatak. Ya yetişemiyorum ben ya. Çalışmam lazım ben bunun yarışmasını yapmam için. Lastik fener fener lastik lastik fener fener. Şeker fener şeker lastik fener şeker. Asker fener asker asker şeker fener asker. Asker asker ne yapacağım? Fener fener şeker şeker fener fener şeker. Ay niye şeker diyorum? Asker olacaktı orası. Eren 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 fil zil zil, tamam mı? Fili var işte burada, görüyor musun? Fil zil fil fil zil zil fil zil. Fil fil zil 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 fil. Zil. Evet. Fil zil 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 zil. Zil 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 fil zil zil fil zil. Fil dil dil fil zil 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 fil. Yes, yaptık bunu. Sonuncusunu yaptık. Abicim dur. Kabak yatak yatak geldik. Yatak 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 kabak kabak yatak yatak. Tarak kabak yatak yatak kabak tarak kabak yatak yatak. Kabak tarak kabak yatak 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 kabak tarak. Nasıl yapacağız? Kabak yatak yatak. Tabak yatak fener tabak kabak kabak yatak yatak yatak. Heh. Çok Tabak şeker fener şeker fener lastik. Lastik asker lastik. Siz hatta size geçiyor. Askerli şeker fener fener asker. Fener fener şeker şeker lastik fener fener şeker. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Ritim oyunu denedik. Hadi görüşürüz.